Bugün sizlerle birlikte evet G T A SanAndreas oynuyoruz. Gördüğünüz gibi G T A San Andreas'ın bölüm iki oynuyoruz. Biliyorsunuz ki G T A San Andreas telefonda oynuyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız G T A San Andreas videoları alt taraftan kanala abone olmayı bırakmayın. Bu arada arkadaşlar benim artık param bol olacak. Yani bir sürü olacak. Oyunu sildim, yeniden indirdim ve param bol olacak. Bol olacak. Bakın. Şimdi açılıyor. Zaten aynen. Biliyorsunuz Big Smoke'un görevinde kalmıştık. Şimdi bakın param bol gördüğünüz gibi. Şimdi Big Smoke'un görevinden devam edeceğiz. Zaten ben kaydettim buradan. Gördüğünüz gibi Big Smoke'un görevinden devam edeceğiz. Param bol ya. Okuyamıyorum. Bilmiyorum ne kadar param var. dokuz bin dokuz yüz doksan. Ha, telefon geldi. Alo? Kim o?
Carl, it's Officer Hernandez.
Tamam sonra kapat kapat kapat. Gerekli değil. Harita gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Şöyle çekeyim kendimi. Bakın silahım da var arkadaşlar. Şuralarda bir tane silah bulmuşum arkadaşlar. Şimdi bakın silah da var burada.
The living words was green. Hey, I gotta calm down.
Aa, gördünüz mü? Polis geliyor mu? Yok, gelmiyor. Neyse bakın bir tane spreyim var. Bu şeyde kaldı. Evet, bunların var sadece. Tamam. Şimdi hemen Big Smoke görevine giriyoruz. Big Smoke değil de bak yazıyor ya. Big Smoke görevinden sonra.
Can't homie have two bitches and live in peace?
Sonraki görev. Yani dördüncü görev. Slay Play Hot.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all? What's up, C J? What's crack? Man, all they care about is smoking and money. Can't.
Tamam, ben bunlara geçiyorum arkadaşlar.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Şimdi burada Ryder.
The hood's all messed up, huh?
Bu Ryder değil mi? Aynen Ryder.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Neymiş şu araca? Hadi bir. Biraz sesi koyayım ya. Bayağı bir ses var.
One of the families ain't up on it.
Tamam. Şimdi içeri kamerada oynayacağım ben.
No, yours truly.
Gidelim o sarı noktaya.
Grove Street don't
Zaten yakın ya.
Yeah, just get
Aynen yakın.
show.
Bu arada arkadaşlar ilk bölümü izlemeyenler varsa izleyebilirsiniz. Sonlarda sonlarda bırakacağım şey. Şu tarafta şu tarafta videolar olacak. Ona, onlara tıklayıp gidebilirsiniz.
Put that on the G.
Check it out, y'all. It's me, O G. Time to get into some.
Geldik.
Hey, slow down, fool. You don't even know what store it is.
Aha. Bu, bu görevi hiç elemedim.
Yeah, this it right here.
Bakalım ne görevmiş.
Open up. You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up.
O bu ne o?
Fuck is it? C J, fuck you want?
Ne bu?
And get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like.
Tamam.
You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check.
Let's just cruise through the hood and find us somebody to sell.
Neyse geçiyorum ben. Ne yapacağız? Haritada nokta var mı? Var. Tamam, kırmızı bir tane nokta var. Bakalım neymiş. Hiç oynamadım bu görevi arkadaşlar. Buradan Değiştiriyoruz. Bakın. Şu altta. Burada yok. Heh, radyo off. Bakın radyo off oldu. Şuradan mı gidelim? Şuradan en yakın en iyisi bu şurada gidelim ya. Bir dakika. Burada bir şey mi var? Ben mi yanlış gördüm? Burası neresi lan?
Nice try, asshole.
Burası açık mı? Gireyim. Bir dakika girip bakalım. Spor salonu. Allah yıkıldım lan. Şu benim çıktı. Çüş say. Buraya çıkabilir miyim? Yok çıkamıyorum. Ha burası şey. Spor salonu aynen.
Hey, Buster, wait up.
Çıkalım. Araba nerede? Burada. Bin bin bin. Gel hadi gel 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 hadi. Bin sen de. Bindin mi? Bindim. Dur ya araçtan indim yanlışlıkla. Kamera değiştirecektim. Oha! Çüş. Git git araç. Git. Takıldık burada. Ha. Git git git. Oha! Raid'in üstüne bindim ben. İşte buradalar. Şimdi bunlar bunlar ne ki?
Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies.
Bunları mı döveceğiz? Bende silah var. Silah mı dövsem? Yok ya.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit right here.
Gel lan gel. Gel buraya. Lan polis ama.
Get out of my way.
This is the L S P D.
Buraya. Döveceğim seni.
Inside yourself.
Lan yürüyün gidin. Yürüyün gidin polis.
two hundred dollars, man. You want it the hard way?
Beni takip edin. Şunu dövmeyecek miyiz?
Tough homie, huh?
Döv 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 işte döv. Ağzını burnunu kır. Ağzını burnunu. Gel lan buraya.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Üf, kafayı bile koydu.
Hey, grab hold of that bat over there.
Abi sopası. Alayım. Polis de peşimize takacak. Polisten kaçmalıyız.
Trying to mob me, right? Come back here!
Bir araca. Evet.
Hold it right there.
Gel bin, gel bin. Ryder çabuk bin. Ryder binene kadar sen.
Can't touch me.
Ryder, Ryder bin.
Crazy. Back off.
Ryder sen binene kadar polis binecek. Çabuk bin.
You like my asshole always holding up.
Hı.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know Ballas a pussy.
Bu tarafa gidelim.
Wait, man, you can smell a crack den a mile away.
Peşimize polis takıldı lan.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Şimdi ne yapacağız? Aa, içeri girmeliyiz galiba. Zaten polis içeri giremiyor. Gel.
Good afternoon, Baller Dope Pushers. Grove Street O G's come to do damage.
Bunları mı da döveceğiz? Aa, döveceğiz. Geldiler, döveceğiz.
Fuck them Grove Street fools.
Bakın dövüşe.
Grove Street going down.
Motherfucker.
Gel lan gel. Gel lan gel. Dur, benim de beyzbol sopam var. Benim de beyzbol sopam var. Ay ay, dövüyorlar beni. Kaç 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 kaç. Bırak yardım etsene be. Bir yardım et ya. Dövürüm lan seni. Dur, silahım var benim.
Ah, you bastard.
Lan lan Ryder gel.
Yeah, got a gun in your face. Park down.
İndirdim. Öl lan
Hey, man, you
lan. Öldük mü? Öldürdüm galiba. Ana sonunda öldürdün ha Ryder.
What you mean?
Vallahi yazdım. Ne?
You want more of this?
Geber. Bunu da geber. Aa, burada bir tane var. Geber şimdi.
Motherfucker.
Başka var mı? Başka yok galiba.
Don't block me, homie.
Silahımı çekeyim. Tamam. Kalk. Ayağa kalk. Hah.
Get out my face.
Hadi yürü ya. Yürü. Abi yürüsene. Abi dışarı. Ha. Ha, polisten kurtulduk. Ama canım bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Ölebilirim.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Bineyim araca. Gel gel Ryder bin. Bin Ryder bin.
Not enough work in around.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Şuraya kırıp geçelim.
Times change.
Oh man, they gonna be mad at us.
And I won the game later. But now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Şuradan bineceğiz. Adamı ezdim lan.
Now that the feds ain't getting pushed up in their faces, we should be up with some real
Adamı ezdim. Arkadaşlar bilmiyorum, sesim kötü mü geliyor? Hey. Kedim sesim, ge sesim kötü geliyor ama.
Grove shoot.
Bilmiyorum ama video izlerim.
later, homie.
Tamam. Mission passé.
Yes. Paramız bol gördüğünüz gibi. Şimdi a, bunun görevi bitmedi mi hala? Allah Allah. Beyzbol sopamız var gördüğünüz gibi güzel güzel şeylerimiz var. İşte on yedi tane mermisi var silahımın. Şimdi mermi çekeyim. Bakın burada garajım var. Açıl susam açıl. Şimdi kaç tane görev yaptık? İki tane. Son bir tane daha yapalım. Drive True.
What you riding? Respect has to be earned, sweet.
Truth'un görevi.
Just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs> Man.
Şuna bak ya.
Hey, man, can I?
Neyse ben geçiyorum buraları.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Aa, hepimiz araba bindi. Ne ne güzel. Bir kişilik. Radyo kapat. Radyo.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like.
Bir saniye bir saniye araçtan in.
Say they have love for you, but won't say a word.
Araçtan in.
Come on, C J.
Tam bin.
Earn your keep. Some people say they saw Green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you're talking about.
Radyo.
Yeah, you right.
Hah, radyo off.
My bad.
Hey, bruh.
Man sprayed the house.
Radyo kapandı be. Bunu
Ain't see shit.
bunu şöyle. Bunu dönelim. Bir geldik.
Can I take your order, please? Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man. Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine just like his. Move it, C J.
Geçiyorum. Aha.
Hit it. Go, go, go.
Bir tane adam var. Takip edelim mi?
Yeah, we gotta act these niggas. Why you ain't blasting, Smoke?
What I do?
Lan şekil ya.
Put stuff in your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuffing it over. I'm enjoying my meal.
Let's roll.
Hey, kill the asshole. Sam,
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
Sık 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 sık.
I'm trying to enjoy my food.
Hadi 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 hadi. Tuttur tuttur tuttur. Yanına geldim. Tuttur tuttur tuttur.
I'm just
Hadi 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 hadi.
Stab out of here, C J.
Araba pat.
Shit.
Patladı araba.
Ketchup all over the seat.
Bu da nereye?
speed up ahead, motherfucker. The business at hand.
But these was clean pants. C J, watch the damn road. Move it, C J.
Kill
Ha öldürdük. Ha Uzi var, Uzi var. Alayım alayım. Uzi al.
Get in, nigga.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
Uzi.
So let's get back to the... Don't be a buster, C J.
Lan öldü. Hay sizin ha ben. Göreve yeniden girdim.
Respect has to be earned. Call your drive.
Çabuk geç.
Smoke looks like he gonna pass out.
Uzi'yi alayım diye öldüm lan.
Our moms get killed.
Şuradan şimdi döneceğiz arkadaşlar.
They was going for sweet.
How you know what people are like?
Allah fren yaptım.
Say they I don't say a word.
Dur dur. Çekil.
Some people say they saw a kid going to work, then speeding away.
Bas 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 bas. Uf üf üf ne biçim geçtim ama.
Anyway, that's half the Santos you talking about.
C J, I warned you. Yeah, you right. My bad.
Ulan yanlış yola
Hey, bro.
They sprayed the house.
girdim ya.
Ain't some shit.
Shit.
C J, I warned your ass.
Lan araba yanıyor lan. İnşallah bizimki patlamaz. İnşallah. Bir saniye.
Industrial
Şimdi. Şuraya geç Mobizen. Mobizen şuraya geçecek mi? Ha. Peki. Nereye gideceğiz? Ha buraya. Dön dön dön. Bu tarafa dön. Ulan bana ne vuruyorsun ya? Allah'ım her. Geç. Burayı da geç.
Let's roll. Hit it. Go, go, go.
Ha sıkıyor. Bin bin bin.
Earn your keep. Hit the gas now, active nigga. Why you ain't blasting, Smoke?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ulan çekilin ya.
Your motherfucking mouth. Let's go.
Abi ne oldu ya? Bir dakika bir dakika. Aa yine taş. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bir video üstüne alt kanala abone olmayı ve like. Hoşçakalın ve bay bay.